Bu akşamki dersimizin konusu yabancıların taşınmaz ve ayni hak, yani sınırlı ayni hak edinmesi konusu. Bu konu Türkiye'de epey bir ilgi çeken konu. Özellikle son zamanlarda şeyden çıkan Türkiye Cumhuriyeti'nin Türkiye'de ev satın alanlara Türk vatandaşlığı vermesinden bu yana yabancıların taşınmaz mal satın alması ve taşınmaz mallarda sınırlı ayni haklar edinmeleri çok aktüel. Aslına bakarsanız bu konu Türkiye'de yeni bir konu değil. Ta baştan beri, çok uzun zamanlardan beri, hatta Osmanlı'ya da temeli dayanan bir konu. Şimdi Tapu Kanunu'nun bizde biliyorsunuz yabancıların taşınmaz mal satın almalarına ilişkin özel bir kanun yok. Yabancıların taşınmaz mal edinmelerine ilişkin özel bir kanunumuz vardı. O da doğrudan yabancı yatırım kanunuydu. Doğrudan yabancı yatırımlar kanununda bu konu çok serbest ve liberal bir şekilde düzenlenmişti. Burada işte 4875 sayılı 5-6-2003 tarih ve 4875 sayılı doğrudan yabancı yatırımlar kanununun 3D maddesine baktığımızda şöyle bir hükümle karşılaşıyorduk. Tam başlığı da zaten taşınmaz edinimiydi. Şimdi burada hemen bir soru soracağım. Diğer açıklamalara geçeceğim çünkü o sorunun cevabını daha biraz sonra ileride vereceğiz. Daha önce kurulu bir şirketin taşınmazları varsa ve bu şirkete %50'den fazla hisseyle bir yabancı tüzel kişi veya uluslararası kuruluş iştirak ediyorsa ne olacak? Bu soruyu aklınızda tutun lütfen. Çünkü bunun cevabına biraz sonra geleceğiz. Şimdi Tapu Kanunu madde 36 fıkra 1'de tüzel kişiliğe sahip şirketler dendiğine göre diyoruz, kavram kargaşasının yaratılmamış olacağını söylüyorum. Çünkü buraya baktığımız zaman gerçekten ben size şematize etmeye çalıştım. 3 gruba ayırdım ama kanunun 35 ve 36. maddeleri incelendiğinde bu kadar açık bir şekilde bunlar görülmemektedir. Oysa biz yabancı kavramından, Türk hukukunda zaten yerleşmiş olan yabancı kavramından ve yabancı yatırımcı, ki burada da yeni bir kavram yaratmaya gerek yok. Doğrudan yabancı yatırım kanununda yabancı yatırımcının kim olduğu düzenlenmiş. Ondan hareket etmiş olmanın çok daha sade bir düzenleme olacağını söylüyoruz.